Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bitirim üçlüyü yan yana bulmuşken bunları eğlendireyim dedim yine. Bakalım biz bugün bunlarla çok güzel bir oyun oynayacağız. Bakalım bunlar oyunun kurallarına uyacak mı yoksa uymayacaklar mı?
Dede. Dede. Gece gündüz. Gece gündüz.
Evet. Biraz da uyuyalım değil mi çocuklar?
Evet. Normal gece gündüz.
O zaman 3 dediğimizde oyunumuza başlıyoruz. Murat abine doğru yaklaş. Murat abine doğru yaklaş. Geriye doğru git. 1, 2, 3.
Bir.
Oyunumuz başlıyor. Gece. İyi uykular. Gece. Kerem.
Kerem kaybetti.
Evet.
Bir
Gündüz. Gündüz.
Murat da kaybetti.
Kerem, dikkat etmen gerekiyor.
Ama Murat Kerem kaybetti.
Murat zaten hiç uymuyor kurallara.
Kazanan benim.
Gündüz. Gece. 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 Gündüz. Aferin İbrahim, sen çok uyanıksın. Gündüz. Kerem, hiç dikkat etmiyorsun Kerem. Gündüz. Murat hep uyuyor zaten. Gece. Gece. Gece gündüz. Ama bak ben ne dedim? Gece gündüz dedim. Uyanık olmanız gerekiyordu. Son gündüz dedim, ona dikkat.
Ben gece gündüz yaptım.
Ama hayır, bak en son gündüz demiştim. Gündüz. Gündüz. Gece. Gündüz. Gündüz gece.
Gündüz gece.
Gündüz. Gece.
Dede.
Gece.
Dede. Dede.
Gündüz.
Gündüz. Gündüz.
Gece.
Gündüz.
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 Gündüz gece.
Düz gece.
İyi uykular.
Döndü. Döndü.
Deve cüceye geçelim mi?
Evet.
Gece gündüzden deve cüceye nasıl geçtik?
Deve. Deve cüce. Deve cüce.
Hadi bakalım kalkın.
Deve cüce.
Hadi bakalım. Deve. Deve. Deve.
Yanlış oldu.
Cüce. Cüce. <laughs> Gündüz diyecektim az kalsın.
Tatlılar.
Deve.
Kebari.
Cüce. Deve. <laughs> Bence bu yorgunlukla siz iyi uyuyorsunuz. Cüce.
<laughs> İbrahim Allah'ım annem inşallah deve demez diyor değil mi İbrahim?
Dede.
Deve.
Dede.
Deve.
Dede.
Cüce. İbrahim, Kerem, Murat güzel güzel eğlenirken bizler kanalı izlemede olalım arkadaşlar. Sizleri çok seviyor Kerem, İbrahim, Murat.
Abone olun. Abone olun.